iki bin yedi yılında Avustralya kıyılarından yaklaşık yüz mil açıkta bir gözetim helikopterinin mürettebatı denizde sürüklenen bir katamaranı fark etti. Bu geminin adı Kaz iki idi. dokuz nokta sekiz metrelik geminin yelkenleri kötü şekilde parçalanmış görünüyordu ve mürettebatın yardıma ihtiyacı olabileceği rapor edildi. Rapordan sonra bir kurtarma ekibi helikopterle gemiye indi. Geminin içinde her şey yemek için hazırlanmış gibiydi. Yiyecekler ve mutfak eşyaları bir masanın üzerinde düzenlenmişti. Geminin motoru hala çalışıyor, bilgisayarlar açık ve hazırdı. Çapa yukarı alınmıştı. Gemideki acil durum sistemleri, radyo ve G P S hala işlevsel durumdaydı. Gemide bulunan can yeleklerinin tamamı duruyordu. Mürettebat tarafından hiçbir acil sinyal gönderilmemişti ve gemi kusursuz çalışır durumda görünüyordu. Bu olaya Hayalet Gemisi Gizemi adı verildi. Olayın nedeni hala belirsiz.